Koka bunlar.
Arkadaşlar merhaba. Bakır ürünlerimize göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz.
O 500 lira.
Görmüş olduğunuz gibi arası açık, her ele olabilen, içlerinde sayı uğurlu sayılardan Nalı Şerife, Süleyman Mührü'nden Ayetel Kürsi'ye, Felak Nas, İhlas Fatiha'dan Mührü Şerife kadar birçok duayı, sure ve sembolün yazdığı bakır bilekliklerimiz satışta.
Koka onlar.
Ekranda gördüğünüz telefon numarasından size ve sevdiklerinize kapıda ödeme kolaylığıyla da sipariş edebilirsiniz. Bakırın vücuttaki ağrıları alma, romatizmaya, eklem iltihabına azaltma gibi faydaları vardır. Aynı zamanda radyasyon ve frekansları keser. Dualarında faziletleri vardır. İşinizde, aşınızda, eşinize, çoluk çocuk, sağlık, mutluluğunuza inşallah fayda eder. Görmüş olduğunuz gibi bakır ürünlerimize ekranda gördüğünüz telefon numarasından size ve sevdiklerinize kapıda ödeme kolaylığıyla da sahip olabilirsiniz. Şimdiden şifaya vesile olması duasıyla.